35. bölüm, 35. bölüm. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Gizem bitmez. Gizem bitmez arkadaşlar. Devam ediyoruz. Zamanın modasına göre yapılan düzenlenen bu sözler bu fiillerde düzensizlik yok denecek kadar azdır. Sönek olarak başlayan kelime bo abo'dur. Abo. Bo abo'dur. Örnek kuatiya, kuatiya boyamaktır. Kuatiya boyamaktır. Sonuna abo eklediğimizde kuati abo olur. Kuati abo olur. Bu da boyanmıştır anlamına gelir. İnsan eti yemek porüdür. Vay, porüdür. İnsanın eti yenmiştir. İnsanın eti yenmiştir. Poru abodur. Poru abodur. Dil bilgisinde hecelerde bulunan bo, bo, mana, bo, ma, na, pa, ta, uta kelimeleri yemek fiilinde bulunurlar. Yemek fiilinde bulunurlar. Dil bilgisinde hecelerde bulunan bo, ma, na, pa, ta, uta kelimeleri yemek fiilinde bulunur. Heceler. Fiil çekimi. Fiil çekimi tupilerde. Tupilerde A, E. A, E üzerinde şapkası var. Manası ben söyledim. A, R, E sen söyledin. E, Y o söyledi. I, A, I, A veya Oro, E biz söyledik. Oro, E biz söyledik. P, Y, P, Y siz söylediniz. O, Y, O, Y, O onlar söylediler. Onlar söylediler. Ortaç, sıfat fiil. Yabu, yabu söylemek. Guyabu ben söyledim. Eyabu sen söylersen. Ayabu o söylerse.
Oroyuba, ora, oro, yabo biz söylersek, peyabo, peyabo siz söylersiniz. Oyabo onlar söylerse. Fiil çekimi topilerde. AE manası ben söyledim. ARE sen söyledin. EY o söyledi. IA E veya ora E biz söyledik. PY siz söylediniz. OY onlar söylediler. Ortaç sıfat fiil. Yabu söylemek. Yabu söylemek. Guyabu ben söylerim. Eyabu sen söylersen. Ayabu o söylerse. Oro yabu, oro yabu biz söylersek. Peyabu siz söylerseniz. Oyabu onlar söylerse. Yara kelimesi. Yara kelimesi üç zamanıdır. Yara kelimesi üç zamanıdır. Geçmiş zaman, geçmiş zaman yara, yare ra'dır. Yare ra'dır. Gelecek zaman yaramadır. Yaramadır. Bugünkü zaman, bugünkü zaman yaranguera'dır. Yaranguera'dır. Yaba veya eaba, eaba bulunan yeri ifade eder. Bulunan yeri ifade eder. Bu da üç zamanda söylersek çeya badır. Çeya badır. Çeya, çeya guera geçmiş zamandır. Çeya guama gelecek zamandır. Çeya bunguera bugünkü zamandır. Çeya bunguera bugün bun Allah çeya bunguera bugünkü zamandır. Benzerliğe bak. Yara kelimesi üç zamanıdır. Geçmiş zaman yere, yere ra'dır. Gelecek zaman yaramadır. Bugünkü zaman yaranguera'dır. Yaba veya eaba bulunan yeri ifade eder. Yaban ya yaba al. Bulunan yeri ifade eder. Bu da üç zamanla söylersek çeyabadır. Çeyabadır. Çe yaguera geçmiş zamandır. Çe yaguama gelecek zamandır. Çe ya bunguera bugünkü zamandır. Bugün. Abi be, inanılmaz bir şey ya. Yemek fiili. Yemek fiili. Ben yemek yiyorum. A U. R U. Sen yemek yiyorsun. R U. Sen yemek yiyorsun. O U. O U. O yemek yiyor. Oro U. Biz yemek yiyoruz. Oro U. Biz yemek yiyoruz. P U. Siz yemek yiyorsunuz. O U. Onlar yemek yiyorlar. Özdek olan guera kelimesi anlamı yemek, aş anlamıdır. Aş anlamıdır. Bu kelime zamanla gua rera, gua rama, Guranguere, Guranguere, Guaba olarak değişime uğramıştır. Bu kelimeler yemeğin nerede yeneceğini bildirir. Yemek fiili. Ben yemek yiyorum. A, U. R, U sen yemek yiyorsun. O, U o yemek yiyor. Oro, U biz yemek yiyoruz. P, U siz yemek yiyorsunuz. O, U onlar yemek yiyorlar. Özdek olan guara kelimesi anlamı yemek, aş anlamıdır. Bu kelime zamanla guarera, gua rama, guran guere, guaba olarak değişime uğramıştır. Bu kelimelerin yemeğin nerede yeneceğini bildirir. Nerede yeneceğini bildirir. Ho, gitmek. Ho, gitmek. Aho, ben gidiyorum. Ereho, sen gidiyorsun. Oho, oho, o gidiyor. Oroho, biz gidiyoruz. Peho, siz gidiyorsunuz. Oho, onlar gidiyor. Onlar gidiyor. Emir fiili. Emir fiili. Ekua veya terehoro, git. Ekua veya terehoro, git. Toho, toho, o gitsin. Peho veya tupeho, yürü. Peho veya tupeho, yürü. Ortaç, ortaç. Hobo, hobo, gidenler. Hobo, gidenler. Gui hobo, e hobo, o habo, pe hobo, ben, sen, o, onları anlatırlar. Ortaç diyor. Hobo, gidenler. Gui, hobo, e hobo, o habo, pe hobo, ben, sen ve onları anlatırlar. Ben, sen, onları anlatırlar. Vay be. Ho hu. Ho ha. Dil bilgisinde 3 zamanlı giden demekti. Geçmiş, bugün, gelecek olarak. 4 U, 4 U gelmektir. 4 U gelmektir. A U ben geliyorum. R U sen geliyorsun. O U o geliyor. Ya U biz geliyoruz. P U siz geliyorsunuz. O U onlar geliyorlar. Emir fiili. Emir fiili. E yo. E yo geleceğim. To u gelecekler. P yo geleceksiniz. To u onlar gelecekler. Ho ha. Dil bilgisindeki 3 zamanlı giden demekti. Geçmiş, bugün, gelecek olarak. 4 U gelmek. A U ben geliyorum. R U sen geliyorsun. O U o geliyor. Ya U biz geliyoruz. P U siz geliyorsunuz. O U onlar geliyorlar. Emir fiili. Emir fiili. E U geleceğim. To U gelecek. P U geleceksiniz. To U onlar gelecekler. Onlar gelecekler.
Üç zamanlı olarak geçen kelime manasında olan tuhabadır. Tuhabadır. Geçmiş zaman, bugünkü zaman, gelecek zaman. İlk söyleniş biçiminden başlayarak Tuha Guera, Tuha Guera, Taha Guama, Taha Guama, Tuha Banguera'dır. Tuha Banguera'dır. Yatmak, yatmak, yup, yatmak, yup. Y-U-B, yup. A yup, ben yattım. Ere yup, sen yattın. O up, o yattı. Oro yup, biz yattık. Pere yup, siz yattınız. O up, onlar yattılar. O up, onlar yattılar. Üç zamanlı olarak geçen kelime gelmek manasında olan tuhabadır. Tuhabadır. Geçmiş zaman, bugünkü zaman, gelecek zaman ilk söyleniş biçiminden başlayarak Tahaguera, Taguama, Tuhaban Guera'dır. Yatmak, yatmak, yup, ayup, ben yattım. Ere yup, sen yattın. O up, o yattı. Oro yup, biz yattık. P yup, siz yattınız. O up, onlar yattılar. Yar kelimesi. Yar kelimesi almak, satın almaktır. Yar kelimesi almak, satın almaktır. Aya, ben aldım. Aya, Efeya, sen aldın. O guva, o guva, o aldı. O guva, o aldı. Ta, tabo olan demektir. Ta, tabo olan, ta, tabo alan demektir. Alan demektir. Üç zamanlı olarak buradaki ana kelime olan almak taharadır. Taharadır. Zamanla tahaba, tahaba, tacaba isimleri alınan yerlerin isimlerini belirtirler. Üç zamanlı kelime olan tembi, tembi biz aldık manasına gelir. Tembi biz aldık manasına gelir. Yar kelimesi. Yar kelimesi almak, almak, satın almaktır. Aya, aya ben aldım. Efeya, efeya sen aldın. O gua, o aldı, o aldı. Ta, ta, tabu alan demektir. Ta, tabu alan demektir. Üç zamanlı olarak buradaki ana kelime olan almak, almak taharadır. Taharadır. Zamanla tahaba, tacaba isimleri alınan yerlerin isimlerini belirtirler. Belirtirler. Üç zamanlı kelime olan tembi, tembi biz Biz aldık manasını taşır. Vay. Vay be. Tubilerin dilini öğreniyoruz ya, değil mi? Tubilerin dilini öğreniyoruz ya. Görüyorsun arkadaşlar neler çıkıyor değil mi ya? Gerçekten. Böyle giderse tubilerin dilini öğreniyoruz ha. Tipilerin ya. Otoktonlar, Tatarların ya. Düşün. İnanılmaz bir şekilde bizim dilimiz çok yakın ya. Çok yakın. Ne mutlu bize, ne mutlu bize. Bulduk, çıkarttık, anlatıyoruz, anlatıyoruz. Pür dikkat dinliyoruz. Bunlar hep not alıyoruz ha. Not ediyoruz bunlar hepsi. Bunlar çok önemli Türk Turan tarihimiz için. Görüşürüz gelecek bölümde. Hoşça kalın, hoşça kalın.